Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, bakanlık sorularımız geldi. Şu an bunu izleyen öğrencilerimizin muhtemelen çıkacak yazılı sorularını birlikte çözeceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, birinci sorumuz toplam borcu yüz yirmi T L olan Ebru kırk beş T L daha borç almıştır. Bakın borç olduğu için eksi demek değil mi? Eksi yüz yirmi de sevgili öğrencilerim. Daha sonra kırk beş T L daha borç aldığı için eksi kırk beş daha olmuştur sevgili öğrencilerim. yetmiş beş T L'sini ödemiş. Kaç lira borcu vardır diye soruyor. Bakın bu ikisini topladığımızda sevgili öğrencilerim eksi yüz yirmi eksi kırk beş ne yapar? Eksi yüz altmış beş T L borcu var sevgili öğrencilerim. Eksi yüz altmış beş T L borcu varken yetmiş beş T L'sini ödemiş. Yani artı yetmiş beş gelmiş sevgili öğrencilerim. yüz altmış beşten yetmiş beşi çıkardığımızda doksan kalır. Büyüğün işaretini koyduğumuzda eksi doksan olur. Yani doksan T L borcu var diye söyleyebilirsiniz. Evet, yedi bölü dokuz kutumuz var. beş bölü dokuz sevgili öğrencilerim. Kutuya ne gelir diye soruyor. Bakın paydalar eşit olduğu zaman payı büyük olan büyüktür sevgili öğrencilerim. O zaman yedi bölü dokuz beş bölü dokuzdan büyüktür diye söylersiniz. Devam edelim. Evet, eksi üç bölü dört çarpı dört bölü üç işlemi kutuya eşitmiş sevgili öğrencilerim. Şimdi bakın bu tarz e, kesirli çarpma işlemleri ne yapıyorduk? Yukarıdakilerle aşağıdakileri sadeleştiriyorduk. Yani eksi üç ile üç gitti. Burada bakın bir, bir kaldı. dörtte de dört gitti, bir kaldı. Eksi bir. Burası da artı bir. bir çarpı bir eksi bir olur sevgili öğrencim. Yani kutumuz eşittir eksi bir. Yan tarafa gelelim. Eksi beş bölü on iki. Bölüyü çarpmaya çeviriyorduk. Ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Eksi yedi bölü beş sevgili öğrencilerim. Bakın beş ile beş yine sadeleşti. Eksi ile eksi bakın çarpıldığında artıya dönüştü. Burası bir olduğu için bir çarpı yedi yedi. on iki çarpı bir on iki. yedi bölü on iki oldu sevgili öğrencilerim. E, çarpma işlemi yapın diye söylemiş. E, kutu çarpı üçgen. O da ne eşittir? Bakın kutu yerine eksi bir çarpı yedi bölü on iki. Bu bir bölü bir demek sevgili öğrencilerim. Eksi olduğu için işlemimiz eksi. yedi çarpı bir yedi. bir çarpı on iki on iki. Eksi yedi bölü on iki. Evet, alt alta kesirlerimiz var. Yine aşama aşama yapalım. Eksi üç bölü dört. Eksi. Bakın şurası bir sevgili öğrencilerim. Şurası kaç yapar? Evet, bir çarpı beş beş. üç daha ekliyorsunuz sekiz. sekiz bölü burası beş yapar değil mi sevgili öğrencilerim? Eşittir. Yine yazıyorum eksi üç bölü dört. Eksi bir. Bakın bunu bir bölü bir yazıyorum şuraya. sekiz bölü beşte ters çevirip çarpıyorum sevgili öğrencilerim. Çarpı Ne olur burası da? beş bölü sekiz olur sevgili öğrencilerim. Bakın şurası şöyle parantez değil mi? Şu kısmı yapıyoruz şu an. Evet, yine devam ediyorum. Bakın eksi üç bölü dört. Evet, eksi bir çarpı beş beş. Evet, bir çarpı sekiz sekiz. beş bölü sekiz oldu sevgili öğrencilerim. Eksi üç bölü dört. Eksi beş bölü sekiz. Burayı iki ile genişletiyorum. Eksi iki ile üç çarptım. Eksi altı bölü sekiz. Eksi beş bölü sekiz. Eksi on bir bölü sekiz yapar sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Bir okuldaki öğrencilerin dokuzda dördü erkektir. Erkek öğrencilerin sayısının bir bölü ikisi ile kız öğrenci sayısının üçte beşinin toplamı yüz elli. Şimdi dört bölü dokuz neydi sevgili öğrencilerim? Burası erkek öğrenci. Bu dört bölü dokuzun bir bölü ikisi. Yani bunu ne yapıyormuşuz? bir bölü iki ile pardon çarpıyormuşuz sevgili öğrencilerim. Ne oldu bakın? Sadeleşti. Burası iki kaldı. iki bölü dokuzu sevgili öğrencilerim. Erkeklerin iki bölü dokuzu. Bu tamam. Şimdi kızlara gelelim. dört bölü dokuzu erkekse sevgili öğrencilerim dokuz bölü dokuzdan çıkardığımda kızlar ne olur? beş bölü dokuz olur. Kız öğrencilerinde beşte üçü çarpı üç bölü beşi sevgili öğrencilerim. Ne olur bakın beşler sadeleşir. Bu da ne oldu? üç bölü dokuz. Bunu da sadeleştirdiğimizde ne yapar? bir bölü üç yapar değil mi? üçü üçe böldük. bir, dokuzu üçe böldük. üç çıktı. bir bölü üç çıktı. Burası da kızların sevgili öğrencilerim oranı. Bunların toplamı yani iki bölü dokuz erkeklerin bir bölü üç kızların topluyormuşuz. Bu yüz elli yapıyormuş. Yani e, nüfus ya da sayının diyelim bakın şöyle erkek kısmıyla e, kız kısmını topladığımızda yüz elli ise sevgili öğrencilerim toplam öğrenci kaçtır diye soruyor. Burayı bakın üç ile genişletiyorum sevgili öğrencilerim. Ne oldu? Sayının iki artı üç bölü dokuzu. Yani sayının beş bölü dokuzu yani mevcudun sevgili öğrencilerim beş bölü dokuzu yüz elli ise tamamı kaçtır? Bakın biz bir sayıyı ya da öğrenci sayısı bu. dokuza bölüp beş ile çarpımı yüz elli olduysa ne yapıyorduk? Ters işlem yapıyorduk. Nasıl? yüz elli bölü beş otuz yapar sevgili öğrencilerim. Ters işlem çarpı dokuz ile çarparsınız. dokuz kere üç yirmi yedi. iki yüz yetmişmiş toplam nüfus sevgili öğrenciler. Toplam öğrenci sayısı. Yani bu da çok kolay cebirsel işlem. yedi x artı sekiz artı beş x eksi iki. Şimdi sevgili öğrenciler bakın yedi x ile beş x'i ne yapıyorum? Artı artı topluyorum. on iki x yapar. sekizden eksi iki bakın. Artı sekiz eksi iki. Burası ne yapar sevgili öğrencilerim? Artı altı yapar. İşlemimiz on iki x artı altı yapar. Devam. Kuralı bu olan beşinci terim. Terim ne demek sevgili öğrencilerim? Şurası terim yazıyoruz. Yani sekiz çarpı beş dediği için beşinci terim beş eksi beş sevgili öğrencilerim. sekiz kere beş kırk eksi beş o da eşittir otuz beş sevgili öğrenciler.
Devam ediyoruz. Bu terazinin sol kefesine beş kilogramlık bir cisim konulduğunda terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefesine ne konulmalı? Bakın üç, üç, iki. Ne oldu? Artı üç, artı üç, artı iki. üç, altı, sekiz. Burası sekiz sevgili öğrencilerim. Burası dört, dört. Burası da sekiz sevgili öğrencilerim. Sol taraf. Şöyle yapalım şimdi. Sol, sağ sevgili öğrencilerim. Sola ne yapmışız? sekiz artı ne eklemişiz sevgili öğrencilerim? beş kilogramlık kefe eklemişiz. Eşit denge bozulmayacak diyor. Evet. Sağ tarafta sekiz artı kutu diyor sevgili öğrencilerim, kaç eklenir diye. Burası bakın sekiz artı beş, sekiz artı kutu. Zaten otomatikmen bakın ne oluyorsunuz? beş olduğunu görüyorsunuz. Veya şöyle yapabilirsiniz. on üç eşittir sekiz artı kutudan sekize kaç eklersek on üç yapar. Kutumuz yine beş yapar sevgili. Evet. Evet sevgili öğrencim, A ve B ülkelerinin yerel saatlerinin C'ye göre ileri geri oluşları gösterilmiş diye söylüyor. A ülkesinin yerel saatine göre yirmi ikide başlayan bir e, maçın bir otuz, bir saat otuz dakika sürüyormuş. B ülkesinin yerel saatine göre maç kaçta biter diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencim, A ülkesi C ülkesine göre yerel saat farkı eksi iki. iki saat geride. A iki saat geride. O zaman C ne olur? A'dan iki saat ileri olur değil mi? Bunu yapalım. Evet, B ile C ülkesine göre bakın B C'den bir saat ileri. Evet. O zaman sevgili öğrencim ne deriz? Şöyle yapalım. C B'den ne oluyor bakın? bir saat geri olur değil mi? bir saat geri olur. Tekrar ediyorum. C ülkesine göre B artı bir ise sevgili C ne olur? O da B'ye göre eksi bir, yani bir saat geri olur. Buna göre. Şimdi sevgilerim yirmi ikide maç başladıysa bu A'ya göre değil mi? A ülkesine göre saat yirmi iki sıfır sıfırda başladıysa C'ye göre saat kaç olur sevgili öğrencilerim? Evet, A'dan iki saat ileri ise saat yirmi dört olur değil mi? Evet, B'ye göre soruyor. B o zaman kaç olur sevgili öğrencilerim? C yirmi dört ise bakın B neydi? Evet. E, C B'den bir saat geri ise B de C'den bir saat ileri olur değil mi sevgili öğrencilerim? Tekrar ediyorum bakın. C ülkesine göre artı bir, B C'ye göre artı bir. Biz C'yi yirmi dört bulduk. O zaman B ne olacak? C artı bir saat. Yani yirmi dörde bir saat daha eklediğinizde ne olur? Saat bire gelir değil mi? O zaman saat sıfır bir olur sevgili öğrencilerim. Evet, B'nin saat sıfır birde olduğunu öğrendik şu an. B'de saat sıfır bir sıfır sıfır. Bunu öğrendik sevgili öğrencilerim. E, maç bir saat otuz dakika sürüyorsa sıfır bir sıfır sıfır. Maçta bir saat otuz dakika sürerse sevgili öğrencilerim topladığımızda ne olur? Bakın iki otuzda ne olur sevgili öğrencilerim? Maç biter dersin. Bu arada tabii bu tek nokta gösteriyoruz. Saat iki otuzda maç biter sevgili öğrencilerim. Devam.
Evet, devirli bir işlem görmüş. Şimdi öncelikle şunu görelim sevgili öğrencilerim. Devirli sayı neydi? altı virgül diyelim ki üç şöyle devir olsun. Biz bunu nasıl yapıyorduk? Bakın altmış üç sayının tamamını yazıyorduk. Devir etmeyen altıyı çıkarıyorduk. Bölü virgülden sonra bakın bir tane üzerinde olduğu için buraya dokuz yazıyorduk değil mi? Bunun mantığıyla şimdi düşünelim. altı virgül kutu var. Üzerinde e, devir işareti var sevgili öğrencilerim. Tam bir sayıyı eşitmiş. Evet, bu da sıfır olmayacakmış. Kutumuz sıfırdan farklıymış sevgili öğrencilerim. Kaç olur diyor. Yani biz ne yapacağız? altı sayıyı bütün olarak düşünüyorduk. Bakın altmış üç gibi. altı kutu. altmış bir, altmış olamıyor. sıfır olmayacak. Bundan biz altıyı çıkartıyoruz. Bölüyoruz bir tane olduğu için dokuza ve tam sayı olacak sevgili öğrencilerim sonucumuz. Bu şekilde olması için altı kutu eksi bakın üstteki ne olacak sevgili öğrencilerim? dokuza bölünmesi için dokuzun katı olur değil mi? Şuranın dokuzun katı olduğu halleri düşünelim. dokuz çarpı mesela yedi olsa mesela şurası altmış üç olabilir. dokuz kere altı olsa burası elli dört olabilir. Bu ikisini deneyelim. Şurada deneyelim sevgili öğrencilerim. altı kutu sayı mesela altmış diyelim ki eksi altı. Şöyle bir altmış üçü deneyeceğiz. bir elli dördü deneyeceğiz sevgili öğrencilerim. Şurayı ayrı yapıyoruz şimdi karışmasın. Bakın burası elli dört olması için altmış eksi altı elli dört yapar. Yani burası bakın sıfır olması lazım. Ama bize diyor ki sıfırdan farklı diyor. O zaman sıfır işi bitti. elli dört işi bitti sevgili öğrencilerim. Şunu deneyeceğiz. altı kutu eksi altı yani altmış kaçsa bu sonucu altmış üç olacak sevgili öğrencilerim. altı şu sayı ne olur? Bakın altıyı karşıya artı verdiğimizde altmış üç. Bundan altı çıkınca altmış üç ise altmış üçe altı ekleriz. altmış dokuz olur. Bakın altı kutu altmış dokuz ise kutumuz bakın çarpı değil. altmış bir altmış iki yani kutunun değeri birler basamağı. O zaman kutumuz bakın altı altı bu da dokuz olur sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrencilerim, üç bölü dört sayısının eksiği eksi eksi bir bölü altı eksi. Bakın artı bir bölü altı değil, eksi eksi bir bölü altı. Eksi bir bölü altı eksiğinin evet iki bölü üç fazlası artı iki bölü üç. Yani işlem bu şekilde sevgili öğrencilerim. Ne olur burası bakın üç bölü dört eksi eksi artı olur. Artı bir bölü altı. Evet. Parantezin dışında da iki bölü üç var. Bakın buraları artık hepsi artı olduğu için ne yapabiliriz? Parantezi e, çok fark etmiyor. Bunu üç ile genişletiriz. Bunu iki ile on iki yaparız. Bunu da dört ile genişletiriz sevgili öğrencilerim. Ne oldu? üç kere üç dokuz bölü on iki artı iki bölü on iki artı dört kere iki sekiz. Bu da sekiz bölü on iki. dokuz, on bir, sekiz daha ne yapar sevgili öğrencilerim? on dokuz bölü on iki işlemin sonucu olur. Devam. Yani bunu çözdük az önce sevgili öğrencilerim. Bu yapıldı. Yukarıda birlikte çözdük. Yani bunu da çözdük sevgili öğrencilerim.
Devam. Evet sevgilerim, ilk dört terimi yani bir, iki, üç ve dört bulacağız. Yani şuraya bir koyacağız, iki koyacağız, üç koyacağız, dört koyacağız. bir koyduğumuzda dört çarpı bir eksi üç ne yapar? dört, üç çıkardığımızda bir çıkar. iki koyduğumuzda dört çarpı iki eksi üç, sekiz eksi üç, beş yapar. dört çarpı üç koyduğumuzda eksi üç, on ikiden üç çıktığında dokuz kalır. dört çarpı dört eksi üç, on altıdan da üç çıktığında kaç kalır sevgili öğrencilerim? on üç kalmış olur. Bu şekilde sevgili öğrencilerim. Devam. Evet, toplama işleminin hangi özellikleri var diye söylüyor. Bakın eksi on iki, eksi on üç. Bunlar ne yapmış? Bakın yer değişmiş sevgili öğrencilerim. Bu değişme özelliğidir. Değişme özelliği. Evet, bu bakın artı eksi ters eleman değil mi? Özelliği. Eksi artı yedi artı bir. Bakın önce burası birleşmiş. Daha sonra burada bakın ne yapmış? Artı yedi ile artı bir. Şu kısmı birleştirmiş. Birleşme özelliği. Burada da bakın sıfırın hiçbir etkisi yok. Buna ne diyorduk? Etkisiz eleman özelliği. Evet, sayı doğrusuna gösterin demiş. Evet, eksi dediği için sevgili öğrencilerim şöyle yapalım. Şurası sıfır olsun. Şurası eksi bir olsun. Bakın ikiye böldüğüm için şurası ne yapar? Eksi bir bölü iki yapar. Bize buraya soruyor sevgili öğrencilerim. İkincisi artı bakın. O zaman şöyle yapalım. sıfır ile bir arası sevgili öğrencilerim. Ne demiş? üç bölü dört. dörde böleceğiz. bir, iki, üç, dört. Burası bir bölü dört. iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dördümüz birimiz sevgili öğrencilerim. Bize neyi soruyor? üç bölü dördümüz soruyor. Aşağıda eksi yedi bölü sekiz. Bakın eksi sekiz bölü sekiz olsa tam eksi bir olacak. O zaman şöyle yapalım. Evet, sıfır ile eksi bir arası kaça böleceğiz? Payda sekiz olduğu için sekize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman eksi bir bölü sekiz bakın sekize böldüğüm için yedi bölü sekiz ya. Burası eksi iki bölü sekiz. Eksi üç bölü sekiz. Eksi dört bölü sekiz. Eksi beş bölü sekiz. Eksi altı bölü sekiz. Eksi yedi bölü sekiz. Eksi sekiz bölü sekiz. Eksi bir yapar zaten. Bize eksi yedi bölü sekiz yani şurayı soruyor sevgili öğrenciler. Evet, ondalık gösterim. Bakın ondalık gösterim. Evet, eksi, evet nasıl yapıyorduk? sıfır tam, evet bakın onda, yüzde, binde. Binde yüz yetmiş beşmiş sevgili öğrenciler. Evet, küçükten büyüğe sıralama var. Payda eşitleyelim bakın hemen. Öbür türlü zor olur. dört ile genişletiyorum. iki ile üç ile genişletiyorum. Ne oldu bakın? Eksi iki tam dört kere bir dört bölü on iki. Evet, eksi iki tam iki kere üç altı, altı bölü on iki. Evet, bu zaten Eksi üç kere üç dokuz bölü on iki. Bakın bir tam bile değil. Değil mi? Eksi oldukları için büyük olan küçük olacak. Şunların içerisine şöyle baktığımızda sevgili öğrencilerim. Eksi iki tam altı bölü on iki bakın. dört bölü on iki en büyük. Normalde bu var. Eksi olduğu için en küçük bu olacak değil mi? Yani ortadaki iki tam üç bölü altı eksi en küçüğü olacak. Daha sonra bakın burası var. Yani eksi iki tam bir bölü üç var. Evet, eksi üç bölü dört zaten en büyüğü sevgili öğrenciler. Evet, bu şekilde sıralıyoruz. Evet, burada da A'yı bulalım öncelikle. Bu ikisini ne yapıyormuşuz? Bakın topluyormuşuz. Toplayalım. iki bölü sekiz artı bir bölü dört. iki ile genişlet. Ne oldu? iki bölü sekiz artı iki. Bakın yine iki bölü sekiz. O da ne yapar? dört bölü sekiz. Bunu da sadeleştirirseniz bir bölü iki yapar. Buraya gelelim. Bu ikisini ne yapacağız? Toplayacakmışız. yedi bölü on iki artı eksi bir bölü altı. İkisini topluyorum. Zaten eksi olur şu ikisi. yedi bölü on iki eksi bir bölü altı demek. Bunu da iki ile genişletiyorum. yedi bölü on iki eksi iki ile genişletince iki bölü on iki. O da ne yapar? beş bölü on iki. Bakın yedi eksi iki beş bölü on iki bu artı olduğu için. Bu da bu şekilde. A eksi B demiş sevgili öğrencilerim. A'mızı kaç bulmuştuk? bir bölü iki. Eksi B'mizi kaç bulmuştuk? beş bölü on iki. altı ile genişletiyorum. altı bölü on iki eksi beş bölü on iki. O da artı bir bölü on iki aradığımız sonuçtur. Devam edelim. Evet, bunu da az önce yapmıştık sevgili öğrencilerim. Çözdük bunu yukarıda. Evet, gelelim buraya. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki demek değil mi sevgili öğrencilerim? Eksi eksi çarparız. Artı olur. bir çarpı bir, bir, bir bölü dört olur burası. A'mız buymuş. Buraya geldiğimizde B'ye sevgili öğrencilerim. Şu yukarıda yapalım. Eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç değil mi? Üzeri üç olduğu için. Eksi ile eksi çarptık artı. Tekrar eksi ile çarptık. Sonuç eksi oldu. iki, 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 sekiz, üç, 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 yirmi yedi. Eksi sekiz bölü yirmi yedi oldu sevgili öğrencilerim. Eksi sekiz bölü yirmi yedi. A'mız da artı bir bölü dört oldu. Evet, bir miktar bilyenin bir bölü üçünün dört bölü altısı. Önce bunu bulalım. Bakın ne yapar? Çarptık dört bölü on sekiz yapar. ikiye bölerseniz ne olur? iki bölü dokuz yapar sevgili öğrencilerim. İki şeye sadeleştirsen üç eşit kardeşe paylaşacak. Yani iki bölü dokuzu biz üçe böleceğiz. üç bölü bir demek değil mi? Şöyle yapıyorduk. iki bölü dokuz çarpı yapıyorduk bunu. Ters çeviriyorduk. üç bölü biri bir bölü üç yapıyorduk. iki kere bir iki sevgili öğrencilerim. üç kere dokuz yirmi yedi. Bu da tüm bilyelerin bakın yirmi yedide ikisidir sevgili öğrenciler.
Evet, bunu da yapmıştık. yedi, beş, on iki x, sekizden iki çıktı altı, on iki x artı altı. Kolay olduğu için hızlıca yazıvereyim. Evet, buraya gelelim şimdi. Buraya dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Bakın burada bir dağılma özelliği istiyor. Kutuyla iki x'i çarpacağız. on iki x olacak. Bakın ne olması lazım? Bunun altı olması lazım. Kutuyla altıyı çarpıyorsun, otuz altı yapıyor. Bakın altı olması lazım değil mi? Bu şekilde kutuyu altı olarak bulabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, bitmiş sevgili öğrencilerim. Kolay okul olarak hepinize başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim. Diğer tüm yazıları da çektim. İzleyin. Kendi yazıları örneklerimi de yayınladım. Onu da izleyin sevgili öğrencilerim. İnşallah yüz alırsınız. Başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.